Yılın en iyi proje albümü erkek yorumcusu Faruk K. ödülün sahibi oluyor.
Faruk K alkışlarınızla.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Tayyar abi benim ilk yolculuğumda her zaman yanımda olan en büyük proje destekçimdi. Tayyar abiye büyük bir alkış rica ediyorum. Seni seviyorum Tayyar abicim. Sevgili Özge kardeşim, başın sağ olsun. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Çok teşekkür ederim. Seni biz Faruk'la komşuyuz aynı zamanda. Seni bir yerde gördüm. Tam otoparkta gördüm değil mi?
Otoparkta.
Çok hayal meyal hatırladığım için birkaç günü. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, seni gerçekten tebrik ediyorum. Bu büyük acıyla burada profesyonel olarak işine devam ettiğin için çok büyük bir alkışı hak ediyor sevgili Özge.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Her projenin mimarları vardır. doksanlar Hadi Bakalım şarkısı, yetmişler Sen Gidince şarkısının mimarı da Avrupa Müzik Deniz Erdem, Erhan Bayrak, Mustafa Özen, Erek Baytekin, Habil Ceyhan, Recep Demirbaş, Hüseyin Kocemli büyük bir ekiple bu başarıya ulaştık. Ben hepsinin adını alıyorum bu ödülü. Hepsine de teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada Aslan Yapımı bu güzel organizasyondan ötürü tebrik ediyorum. Nice ödül törenlerini gerçekleştirmeniz dileğiyle inşallah. Ama çok büyük bir alkış daha rica ediyorum. Çok konuştum biliyorum, özür dilerim. Büyük duayen, onunla dans ettiğim için çok onur duyuyorum. Hakan Peker. Hakan abicim, seni seviyorum.
Tabii hemen böyle gitmek yok. Biz Özgem'le biraz dinlenelim. Hazır gecenin ilk açılışını da
Hay hay.
Bir şarkı dinleyelim.
Tabii ki seve seve, seve seve.
seninle yapıyoruz. Ben alayım mı ödülünü senden?
Neredeler? Görün gibi yukarıda.
Yerimiz mi dar yoksa yerimiz mi dar? Ne var? Ne var? Uçurmuş herkes, o da kim oluyor? Sen kimsin, kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Sen seni bil sen seni. Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim olsun.
Öcüler yer seni. Sen seni bil, sen seni, sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol, dikkat. Hadi bakalım kolay gelsin, bırak hayat aksın gitsin. İçindeki izler geçmişin, ne diyor bir dinle anlamak için. Kalbini bozma, alemi duyma, herkes kendi yoluna. Yeniden dene, yine seve seve, yaşamaya devam hadi rastgele. Ah içimizde ne aç hevesler, arada Hicaz, arada caz nefesler. Bir yanımız her duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar ister. Ah içimizde ne aç hevesler, arada Hicaz, arada caz nefesler. Bir yanımız her duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar ister. Ah, hadi bakalım. Yerimiz mi dar yoksa yerimiz mi dar? Ne var, ne var? Uçurmuş herkes, o da kim oluyor? Sen kimsin, kim bunlar?
En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş.
Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış.
Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş.
Sen seni bil, sen seni, sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol, sonra öcüler yer seni. Sen seni bil, sen seni, sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol, dikkat.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş.
Teşekkürler. Tebrik ediyorum. Ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Hepinize çok güzel yeni bir yıl diliyorum sağlıkla.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz Faruk.
Alayım mikrofonu.